Değerli arkadaşlar merhabalar. M B A, UZEM ve Dizgi Kitap işbirliğiyle çıkarmış olduğumuz konularına göre tasnif edilmiş çıkmış soru analiz kitabının fizyoloji bölümüyleyiz. Şimdi karşınızda Emir Beyazıt fizyoloji sorularını beraber çözeceğiz. Yükseltiye uzun süre maruz kalındığında organizmanın düşük P O iki yani parsiyel oksijen basınçlı ortama uyum sağlayabilmesi için böbrekler tarafından salgılanan hormon. Cevabımız eritropoietin. Yükseltiye çıktığımızda, bakın dikkatli dinleyin, yüksek irtifaya çıkıldığında hocam basınç ne olur basınç? Basınç azalır, oksijen azalır, karbondioksit azalır. Havanın içerisindeki oksijen oranı değişmez. Tıpkı deniz seviyesinde olduğu gibi parsiyel azot yüzde yetmiş sekiz, parsiyel oksijen yüzde yirmi bir, parsiyel karbondioksit yüzde sıfır nokta sıfır üç civarındadır. Dikkat! Basınç azaldı, oksijen azaldı, karbondioksit azaldı ama havanın içerisindeki oksijen oranı deniz seviyesindekiyle aynı kaldı. Pekala, buradan hangi yorumları yapacağız? E, o zaman oksijen azaldıysa organizmamıza aldığımız oksijen ve dokulara taşıdığımız oksijen azalacak, yani hipoksiya dediğimiz dokularda oksijenin azalması durumu yaşanacak. Dokularda oksijen azaldığı için biz bu strese bazı hızlı yanıtlar vereceğiz. Örneğin soluk alıp verme hızımız, frekansımız artacak. Kalp atım hızımız artacak. Başka bir hormon salgılayacağız. Hormonun adı E P O yani eritropoietin olacak. Eritropoietin hormonu yükseltiye verilen hızlı yanıtlardan biridir ve bu yanıtı, yükseltiye bu yanıtı verdiğimizde iki üç hafta sonra daha yavaş bir yanıt olarak kırmızı kan hücresi sayımız artar. Peki öğretmenim, kırmızı kan hücre sayımız bu, bu şekilde arttı. Niye? Çünkü eritropoietin benim kodlamam ile eli kanlı Putin kemik iliğinden kan üretimini arttıran bir hormondur. Dolayısıyla E P O'nun salgısı kemik iliğinden kan üretimini arttıracak. Yükseltiye verdiğimiz bu yavaş yanıtta ise kırmızı kan hücre sayımızın arttığını görmüş olacağız. Tamam. Diğer hormonlara bakalım. İnsülin, zenginsülin. Zenginim, karnım tok, kan şekerim yüksek. İnsülin geldi, kan şekerimi indirdi. Progesteron ve östrojen kadın cinsiyet hormonları. Oksitosin pozitif feedback hormonu. Hocam rahim kası kasıldı. Hipotalamusa bu mesaj iletildi. Rahim kasılıyor. Hipotalamus bu mesaja şöyle bir cevap verecek. Daha fazla kasılsın. Ama bunu Türkçe, İngilizce veya Arapça söylemeyecek. Endokrince söyleyecek ve onun endokrincesi de oksitosin salgılamak olacak. Oksitosin pozitif feedback hormonudur diyoruz ve Bu soruyu geçiyoruz. Geçtik. Güzel bir soru bence ama kötü soruldu. Hahnemann'ın boyut ilkesi. Sorumuzun başlığı budur. Hahnemann'ın boyut ilkesi bize şunu anlatır. Şiddeti giderek artan bir iş yükünde. Şöyle şiddet bir, şiddet iki, şiddet üç. üç. Şiddeti giderek artan bir iş yükünde motor ünitelerin işe alım sıralaması. Hahnemann'ın Hahnemann'ın boyut ilkesine göre şiddet düşükken tip birler işe alınır. Şiddet arttıkça tip iki A'lar işe alınır ve şiddet yükseldikçe tip iki X'ler işe alınır. Bunun sebebi uyarı eşikleridir. Sevgili arkadaşlar, postürel stabilizasyon yani postürümüzü ayakta dik tutan kaslarımız vardır. Bütün gün kasılırlar. Bütün gün kasılmak için ne olmak lazım? Dayanıklı olmak lazım. Dayanıklı liflerimiz hangileri? Tip bir. Peki bütün gün kasılacak bir lifin uyarı eşiği düşük mü olmalı, yüksek mi? Düşük olmalı, kolay uyarılabilmeli. En düşük uyarı eşiğine tip birler, en yüksek uyarı eşiğine tip iki X'ler sahiptir ya da tip iki B'ler sahiptir. Dolayısıyla düşük şiddetli bir işte en kolay uyarabildiğim lif tipleri tip birler olacak. En zor uyardıklarım şiddetin daha yüksek olmasını isteyen tip iki X'ler olacak. Soruya bakıyorum. Yürüyüş, yüksek tempo koşu ve sprint koşusu ardışık olarak yapıldığında fibril tiplerinin kasılması aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla doğru verilmiştir? Bakıyorum, cevabım Denizli. Peki buradan yola çıkarak hocam bize ne sorarla alakalı bir şey söylemek ister misin? Ne sorar? Arkadaşlar motor üniteler kaba, ince, tip bir, tip iki A, tip iki B lifleri üzerinden ayrım yaşarlar. Kaba motor üniteler kuvvetli işleri yapabilen bir sinir hücresinin bin kas lifini uyardığı işte büyük kas gruplarında yer alan motor ünitelerdir. İnce motor üniteler göz çevresi ve parmak kaslarında gördüğümüz bir sinir hücresinin beş altı kas lifini uyardığı daha çok teknik işleri yapabilen motor ünitelerdir. Ve motor üniteler bir diğer ayrımda tip bir motor üniteler, tip iki A motor üniteler ve tip iki B motor üniteler olarak ayrılır. E ben buradan yola çıkarak size bir soru sorayım. Bir motor ünite içerisinde barındırdığı kas liflerine göre homojen midir, heterojen mi? Sevgili arkadaşlar, motor ünitelerde bütün kas lifleri aynı anda kasılır, aynı anda gevşer. O zaman motor üniteler homojendir. Yani ya tam anlamıyla tip bir ya da tam anlamıyla tip iki B'lerden oluşur. Homojenlik okey. Peki bir kasta, kasta bulunan farklı motor üniteler. Birinci motor ünite, ikinci motor ünite, ve üçüncü motor ünite. Motor üniteler, bir kas içerisindeki motor üniteler aynı mıdır, farklı mıdır derse farklıdır diyeceğiz. Örnek ver hocam. Bir dershane. Dershanenin içerisinde beden eğitimi, sınıf öğretmenliği, fen bilgisi öğretmenliği, İngilizce öğretmenliği gibi farklı öğretmenlikler var. Bu dershanede farklı farklı sınıflar var mı? Var. İşte fen bilgisi sınıfı, beden eğitimi sınıfı. Fakat bu sınıfların kendi içerisine baktığımızda burada bir ne görüyoruz? Homojenlik. O zaman kas dershanedir. Dershane içerisinde farklı sınıflar olduğu gibi kas içerisinde farklı motor üniteler bulunabilir. Motor üniteler ise sınıftır. Bu sınıfta herkes aynı bölümde olmak zorundadır. Yani homojen olmak zorundadır. Ö A B T dersleri için bunu bahsediyorum. Tamam. Bu şekilde güzel bir soru ne sordu kısmında, ne sorar kısmında size gösterdim. Hangisi akut kardiyovasküler cevaplardan biri değildir? Dinlenim halinde iskelet kaslarına total kanımızın yüzde yirmisi gider. Yani beş litrelik kanımızın bir litresi iskelet kaslarına gönderilir. Egzersiz anında total kanın yüzde sekseni yani beş litrenin dört litresi kaslara gönderilir. Dikkat! Hocam niye böyle? Çünkü egzersizde kasların sıcaklığı ne oluyor arkadaşlar? Artıyor. Kaslardaki pH asit durumu, pH düşüyor, asit durumu artıyor. Laktik asit artıyor, oksijen azalıyor, karbondioksit artıyor değil mi? Şöyle başlarına P de koyalım. Bunlar kana, kanın kasa akışını ya da kasa kan akımını arttıran durumlardır. Egzersizde kalp atımızın ne olur? Artar. Kalbimin atım hacmi yani bir seferde pompaladığı kan miktarı yükselir. Dolayısıyla dinlenimde beş litre olan kardiyak debi, kardiyak çıktı ya da kardiyak output, yani bir dakikada kalbimden çıkarttığım kan miktarı dinlenimde beş litreyken egzersizde yükselecek, on beş yirmi litrelere veya şiddete göre daha yükseğe çıkacaktır diyorum. E, kalp atım hızı ve kalp atım hacmi arttığı için kardiyak çıktı arttı demiştik. O zaman Ceyhan'da doğru. Arter venöz oksijen farkı. Arter atar damar demek. Kanı kalpten atan damarlar. Nereye? Vücuda. O zaman kalpten vücuda biz nasıl kan göndereceğiz? Arkadaşlar tabii ki oksijenli kan. Arter kan oksijenlidir. Toplar damarlar yani venöz damarlar ise vücuttan kanı kalbe taşıyacak. Bunlar ise karbondioksitli kan olacak. Dinlenim esnasında arter kanın yüz mililitresinde yirmi mililitre oksijen var.
Venöz kanın yüz mililitresinde on beş mililitre oksijen var. Fark beş. Bu fark kime ait? Tabii ki de kas dokunun kullanımına ait. Çünkü biz kalpten vücuda kanı gönderdiğimizde vücutta kas doku o kan içerisinden oksijen aldığı, beş mililitre oksijen aldığı için venöz kanda on beş mililitre oksijen görmüş olduk. Dolayısıyla öğretmenim arter venöz oksijen farkı beş mililitre dedik. Egzersizde dokunun oksijen kullanımı artar mı? Artar değil mi? Doku daha fazla oksijen kullanacak. Ne kadar mesela? on beş mililitre oksijen kullanacak. Tamam. E doku on beş mililitre oksijen kullanırsa venöz damara ne kadar oksijen kalır? beş mililitre. Arter venöz oksijen farkı beşten on beşe çıkar. Yani egzersiz esnasında atar damarda yine yüz mililitrede yirmi mililitre oksijen bulunur. Doku on beş mililitre oksijen alır. Venöz damara beş mililitre oksijen kalır. yirmi eksi beşten on beş mililitre arter venöz oksijen farkının arttığını gösterir. Cevabımız Adana. Peki niye? Çünkü kalbin kasılması esnasında atar damarlardaki basınca sistol basıncı deriz. on iki sekizin on ikisi. Kalbin gevşemesi esnasında atar damarlardaki basınca diastol basıncı denir. on iki sekizin sekizi. Peki egzersizde kalp daha kuvvetli kasılacak, daha hızlı atacak, atım hacmi artacak. Böylelikle atar damarlara giden kan artacak. Böylelikle sistol basıncı artacak. Peki hocam kalp gevşerken atar damarlardaki basınç neden değişsin ki? Değişmeyecek. Cevabımız Adana. Diastolik kan basıncı değişmez. Evet, devam. Dinlenim veya egzersiz esnasında organizmada termoregülasyonu. Arkadaşlar bazı kelimeleri bilmek işinize çok yarar. Termoliz, liz kayıp demektir. Isı kaybı. Termojenez, jenez yapım demektir. Isı kazancı. Termoliz ve termojenez arasındaki dengeyi sağlayan ise termoregülasyon mekanizmalarıdır. Ve organizmamızda homeostatik dengeyi sağlayan, homeostatik dengeyi sağlayan, organizmamızın termostatı, sıvı düzeyini koruyan, sıvı düzeyini dengeleyen, işte uyku, uyanıklık, açlık bunların dengesini sağlayan homeostatik denge merkezimiz hipotalamustur ve cevabımız bu sebeple hipotalamus. Diğer şıklar çok önemli. Hipofiz temel salgı bezi, pons, varol köprüsü, beyincik yarım kürelerini birbirine bağlar. Omurilik soğanı ile beraber beyin sapı denilen yeri oluşturur. Solunum ritminin ayarlanmasında önemlidir. Talamus, koku hariç.
Sekreterdir. Koku duyusu hariç diğer duyuların alındığı ve ilgili beyin bölgelerine aktarıldığı yer talamustur. Cerebellum yani beyincik ise çok önemli. Size beyinciği anlatmak için tahtamı temizliyorum. Beyincik bebeler totolarının üstüne altı ay civarında oturabilirler. Çünkü beyincikleri gelişmemiştir. Beyincik vücudumuzun dengesinin sağlanmasında çok önemlidir. Beyincik gözden, kulaktan ve vücudun çeşitli yerlerinde bulunan reseptörlerden sürekli olarak bilgi toplar. Hareketin düzenlenmesinde hareketi düzenler. Hareketin hızının algılanmasında ve hareketin engellenmesinde beyinciğin özellikle çok büyük önemi vardır. Sevgili öğretmenlerim, beyincikle alakalı bir benzetme yapacağım. Beyincik kız WhatsApp grubudur. Nasıl yani? Bakalım. Kızlar şey diyor, bize nasıl top geldi? Arkadaşlar, Ahmet isimli bir öğretmenimiz saat on iki otuzda bir hanımefendiye uyudun mu diye bir mesaj attığında, hanımefendi bu mesajı aldığında duyusal korteks dediğimiz beyne gelen duyuları alan parietal loba, parietal loba benzer. Şu anda bu kız uyudun mu mesajını aldığında parietal lob. Sonra bu kızcağız bir cevap hazırlar, cevabı yazar. Beynimizde hareketi oluşturan bölüm motor korteks olarak bildiğimiz frontal lobdur. Cevabın hazırlandığı. Fakat frontal lob bu cevabı direkt kaslara göndermez. Önce cerebelluma yani kız WhatsApp grubuna gönderir. Kız WhatsApp grubu hareketi düzenler. Ne yapar? Mesajın içerisindeki gereksiz bilgileri siler. Uzaysal ve mekansal kesinlik kazandırır. Yani kız salak, öyle yazılır mı? Dur kız, beş dakika sonra gönderirsin. Mesajı düzenler. Sonra bu mesaj Ahmet'e gönderilir. Ne hikmetse cerebellum yani kız WhatsApp grubu Ahmet'in arkadaşlarını tanıdığı için reseptörlerden yani arkadaşlarından gelen bilgiye göre mesajı düzenlemeye devam eder. Hareketin hızını algılar. Kız dur bakalım daha iki gün oldu. Yok gel tarihi baştan yazalımmış, tarih çalışalımmış, işte ne bileyim soru bankası koleksiyonuma bakalımmış falan. Bu ne hız? Hızı algılar ve gerekirse hareketi engeller. Durgu yazma şu çocuğa. Engelle. Hareketi engeller. Bu hikayede yanan Ahmet olur arkadaşlar. Evet. Pekala, Ahmet'e bugün de Ahmet'e yakalım.
Devam edelim. Enerji sistemlerinin gücü. Güç iş bölü zaman ya da kuvvet çarpı hızdır sevgili arkadaşlar. Enerji sistemlerinin gücü bir fiziksel aktivite esnasında A T P'nin yenilenme hızını ifade eder. Evet, iş bölü zaman ya da kuvvet çarpı hız, hızı ifade eder anlamına geliyor. Bir doğru. Enerji sistemlerinin genel özellikleri dikkate alındığında penaltı atışı gibi patlayıcı bir aktivitede en hızlı enerji ürettiğimiz A T P kreatin fosfat sistemi kullanılacaktır. iki de doğru. Bir sekiz yüz metre yarışında değil, aerobik enerji sistemi değil. Anaerobik glikoliz enerji sistemi baskın sistem olacaktır. üç yanlış, cevabımız bir ve iki diyoruz ve geçiyoruz.